Başarımızda en büyük payı olan ve bize her türlü desteği sunan ailelerimize, Sayın Rektörümüz Profesör Doktor Hamdullah Şevli'ye, birikimleriyle bizi donatan hocalarımıza, sevgileriyle içimizi ısıtan arkadaşlarımıza, her türlü sorunumuzda bizi can kulağıyla dinleyen ve sorunlarımıza çözüm üretmeye çalışan üniversitemiz personeline şükranlarımızı sunuyoruz.
Sayın Rektörümüz Profesör Doktor Hamdullah Şevli ve hocalarımız, çocuklarımızı insanlığa ve ülkemize hizmet edebilme kapasitesine ulaşmış bireyler olarak yetiştirdiniz. Ve bize iyi ki çocuklarımız Van 100. Yıl Üniversitesi'nde okumuş dedirttiğiniz için size müteşekkiriz.
Bugün de mezun olacak öğrencilerimiz yaklaşık 150 bini bulan Van 100. Yıl Üniversitesi'nin o kocaman ailesinin birer ferdi olarak derece yaparak mezun oluyorlar. Ben gerçekten bu ailenin mensubu olarak sizleri kutluyorum. Siz de Van 100. Yıl Üniversitesi kimliğini hiçbir zaman bırakmayın, unutmayın ve bu kimliği gururla taşıyın.
Hayat sınavı denen sınavla karşı karşıyasınız. Onun için Rabbim bundan sonra da bahtınızın hem akademik hem mesleki alanda hem de özel hayatınızda bahtınızın açık olmasını diliyorum.
Türkiye Büyük Millet Meclisi'ndeki çalışmalar nedeniyle aranızda bulunamadığım için üzgünüm. Donanımlı, özgüven sahibi, araştıran, sorgulayan ve üreten bireylerin yetiştirilmesinde gösterilen çabadan dolayı emeği geçen herkese teşekkür eder. Mezun olan öğrenci kardeşlerime bundan sonraki mesleklerinde ve hayatlarında başarılar dilerim. Selamlarımla Abdulahat Arvas, Van Milletvekili.